Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Afraa Saraçoğlu'ndan yepyeni muhteşem bir kare getirdim. Güzeller güzeli oyuncumuzun dün gece hazırlanırken e, hazırlık zamanı muhteşem bir karesi geldi. Geceye hazırlanan güzeller güzeli oyuncumuz Afraa Saraçoğlu'nun bu muhteşem karesini sizler için paylaşıyorum. Gündelik Instagram paylaşımlarını sizler için getirmeye devam edeceğim. Afraa Saraçoğlu'nun birbirinden güzel yeni story paylaşımları ve Instagram paylaşımlarını bir araya toplayarak sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Eğer sizler de bu tarz görüntülerin devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki sizler için paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.